Siyah dutun bir meyvesi. O mübarek dut başında eski Said, yeni Said lisanıyla söylemiştir. Bismillah. Muhatabım Ziya Paşa değil, Avrupa meftunlarıdır. Mütekellim nefsim değil, tilmizi Kur'an namına kalbimdir. Geçen sözler hakikattır. Sakın şaşma, hududundan hazer aşma. Ecanip fikrine sapma, dalalettir kulak asma, eder elbet seni nadim. Görürsün en ziyadarın, zekavette alemdarın, o hayretten der daim, eyvah kimden kime şekva edeyim, ben dahi şaştım. Kur'an dedirtir, ben de derim, hiç de çekinmem. Ondan ona şekva ederim, sen gibi şaşmam. Hak'tan hakka feryat ederim, sen gibi aşmam. Yerden göğe dava ederim, sen gibi kaçmam. Ki Kur'an'da hep dava nurdan nuradır, sen gibi caymam. Kur'an'dadır hak hikmet, ispat ederim. Muhalif felsefeyi beş para saymam. Furkan'dadır elmas hakikat, dercan ederim. Sen gibi satmam. Halktan hakka seyran ederim. Sen gibi sapmam. Dikenli yolda tayran ederim. Sen gibi basmam. Ferşten arşa şükran ederim. Sen gibi asmam. Mevte, ecele dost bakarım. Sen gibi korkmam. Kabre gülerekten girerim. Sen gibi ürkmem. Ejder ağzı, vahşet yatağı, hiçlik boğazı, sen gibi görmem. Ahbaba kavuşturur beni, kabirden darılmam, sen gibi kızmam. Rahmet kapısı, nur kapısı, hak kapısı, ondan sıkılmam, geri çekilmem, Bismillah diyerek çalıyorum, arkama bakmam, dehşet de almam. Haşiye, eyvah diyerek kaçmıyorum. Elhamdülillah diyerek rahat bulup yatacağım. Zahmeti çekmem, vahşette kalmam. Allahu Ekber diyerek ezanı haşri işitip kalkacağım. İsrafil'in ezanını fecri haşirde işitip Allahu Ekber diyerek kalkacağım. Salat-ı Kübra'dan çekilmem, Mecma-ı Ekber'den çekinmem, Mahşeri Ekber'den çekinmem, Mescid-i Azam'dan çekilmem. Lütfu Yezdan, Nur-u Kur'an, feyzi iman sayesinde hiç üzülmem. Durmayıp koşacağım, arş-ı Rahman zilline uçacağım, sen gibi şaşmam inşallah.